Evet arkadaşlar, bir önceki derste forward, backward bir de central difference'ın, yani ileri, geri ve ortalamalı, aslında merkezi diyeyim ya da hani bunun tam Türkçe karşılığını ben bilmiyorum ama e, fark denklemlerini çıkardık. Şimdi gelelim bunlarla ilgili birkaç tane örnek yapalım. Çünkü continuous'ta verilmiş bir sistemi biz nasıl bu forma alacağımızı buradan öğreneceğiz. Şöyle example diyorum. Şöyle geleyim sileyim. Bu biraz kötü oldu. Şöyle alayım kalemimi. Şöyle çizeyim. Şimdi bakın. Elimizde bir tane zamana bağlı sistem olsun. Şöyle x dot t eşittir eksi beş çarpı xt olan bir sistemimiz olsun. <clears throat> Şimdi bu sistem zamana bağlı olduğu için bunun herhangi bir dt değeri yok. Yani sonsuz küçüklükte bir şekilde bunu çözebiliyor. Bu yüzden zaten biz buna continuous diyoruz arkadaşlar. Ancak biz bunu ayrıklaştırmak istediğimizde nasıl ayrıklaştıracağız? Şimdi geliyorum bir önceki sayfaya. Şurada bir central difference'ın örneği var. Forward difference'ın bir de backward difference'ın örneği var. Gideceğiz, bu formların hepsinde bunu ayrıklaştıracağız arkadaşlar. Öncelikle gidiyorum. Şöyle bir forward difference equation'ını yazıyorum buraya. Şöyle. Şimdi normalde bizim x dot'ımız neydi? Forward difference'da x dot t şuydu değil mi? X t artı dt eksi xt ileriden alıyorum bakın bölü dt idi. O halde bakın biz bunu eğer continuous formdan çıkarıp discrete'e çevireceksek x dot'ın yerine bunu yazmamız gerekiyor. O yüzden bakın bizim denklemimiz burada ne olacak? X t demiyorum artık, k artı bir diyorum. Çünkü artık adım adım gidiyoruz ya. Eksi xk diyorum. Bölü şurada ne var? Bir dt örnekleme periyodu var. Eşittir. Burada ne olacak? Eksi beş çarpı xk diyorum. K burada indis arkadaşlar. Eğer ki D T'yi ben bununla çarpıp bu ifadeye sokarsam bu ifadenin içerisinden ben artık bu örneğin bana verdiği sonucu burada çıkarabileceğim. Şimdi ben bunun D T'sini eğer bölmek istersem, yani bir sonraki değerin ne olduğunu burada öğrenmek istersem ne yaparım biliyor musun? Şu D T'yi karşıya atarım, bunu da karşıya atarım. Ve benim karşıma şu denklem çıkar arkadaşlar bakın. Xk artı bir eşittir xk artı dt çarpı eksi beş çarpı xk denklemi çıkar. Yani ben bunu adım adım çözdürmek istediğimde D T'yi ne seçersem bir de seçebilirim, sıfır nokta bir de seçebilirim. İşte sallıyorum üç de seçebilirim ya da işte on üzeri eksi beş de seçebilirim. Ben bunu seçtiğimde bu kadar pointlik bir değerde bana bir sonraki değerin ne olduğunu bu söyleyecek. Biz bunu arkadaşlar zaten discrete form diyoruz.
Bakın burada ama dikkatinizi çekmek istediğim şey şu. Eğer ki biz x sıfırdan başlıyorsak bakın bunu k indisiyle başlatıyoruz burada. Yani hesaplamaları yaparken x k'dan başlayıp x k artı biri hesaplıyoruz. O yüzden bu her döngüde aslında ne yapacak bana biliyor musunuz? Şunu yapacak. Şimdi mesela sıfırıncı döngüde, yani birinci eleman ya da diyeyim ben buraya. Birinci elemanda ki değeri ben ya da x sıfırda dizi mantığıyla başlayalım. X sıfırdaki elemanında bakın sıfır artı birden burası bir olacak. Ve aynı şekilde bakın x sıfır yani bizim ilk değerimiz artı dt çarpı eksi beş çarpı x sıfır olacak arkadaşlar. Şimdi burada x k'ları ben parantez içine alırsam denklem formu olarak ne elde ederim? Bir de onu da yazayım. X k artı bir eşittir x k parantezinde bir eksi beş çarpı dt oluyor bakın. Buradaki ifadeden. Ben bu forma göre ben bunu türetirsem, şuraya bakın siliyorum. Kaleme geliyorum tekrardan. Şöyle alıyorum. X bir eşittir x sıfır çarpı bir eksi beş çarpı dt oluyor bakın. Şimdi x ikiyi hesaplamak istersem arkadaşlar ben ne yapacağım? X bir çarpı bir eksi beş dt olacak. Ve aynı şekilde bakın x birin yerine x sıfırı koyarsam x sıfır çarpı bir eksi beş çarpı dt'nin karesi oluyor bakın bu. Ve nokta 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 diye artacak bu. Nereye kadar ta ki? X final değerimiz mesela bizim on bin olsun. Ya da bunu parametrik yapayım. Daha güzel olur. Bunun içine ne koyarsınız siz? Sallıyorum oraya ben bir n koyacağım. N eşittir. Burada x n eksi bir çarpı bir eksi beş çarpı dt olacak arkadaşlar. Ve aynı şekilde bakın bu x sıfır yine ilk koşula bağlı olarak bir eksi beş çarpı dt'nin üzeri n olacak arkadaşlar. Yani aslında benim xn değerim burada adım adım artarken benim bütün formum bakın buradaki forma bağlı olarak kalacak. Yani bu ifadem neyse onun en üzerili ifadesi aslında benim için xn değerine sahip olacak arkadaşlar. Ve ben her döngüde aslında bir adım bir adım bir adım daha atmaya devam edeceğim. Bunu özellikle gösterdim çünkü bakın bu initial condition'a yani ilk değerine bağlı ve sistemin model formuna bağlı arkadaşlar. Bunu biz kontrol teorisinde veya sistem dinamiğinde kullanacağız. O yüzden bu aklınızdan çıkmasın. Backward'a bakalım.
Denklemimi yine yazıyorum. X dot t eşittir. Eksi beş çarpı xt. Artık daha hızlı bir şekilde geçebiliyorum. Burada x k var. Bir xk eksi bir var. Bir önceki değere bakıyorum. Bölü bir dt eşittir. Eksi beş çarpı x. Bakın bu sefer bir adım geriden geldiğim için, yani benim ileri state'im, ileri durumum xk olduğu için buraya xk eksi bir yazıyorum arkadaşlar. Bu genellikle burada yapılan hatalardan biri. Çünkü xk eksi bir eksi xk eksi bir bölü dt'yi çıkarırken bizim hep gerideki adımdan başlayıp ileriye doğru gitmemiz gerekiyor. Yani buraya xk biz yazamayız arkadaşlar. O anki durumumuz tamamen xk eksi birden hesaplanması gerekiyor. Çünkü her türev değeri döngüde bir adım daha bir adım daha ileriye eklenmeye çalışılıyor burada. <clears throat> O yüzden bakın bu ifade bize ne anlatıyor? Direkt karşıya atıyorum, bölüyorum, çıkarıyorum. Direkt ne geliyor bana buradan? Xk eşittir xk eksi bir artı ne olacak burada? Bir dt çarpı eksi beş çarpı xk eksi bir olacak. Şimdi bu ifadeyi tam düzgün bir şekilde yazamadık. O yüzden şöyle bir büyüteceğim ben onu. Sileyim şöyle. Tekrardan kaleme geliyorum. Ve geliyorum. Aşağıya yazıyorum arkadaşlar. X k eşittir x k eksi bir artı dt çarpı parantez içerisinde eksi beş çarpı x k eksi bir olacak arkadaşlar. Peki bunun sıfırdan başlayıp aslında değerlerine gitmeye çalışsak ne elde ederiz? Bakın dikkat edin, artık k'yı bizim nereden başlatmamız gerekiyor? Birden başlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun sebebi şu. Bakın az önce k'yı sıfırdan başlattık forward'da. Çünkü x k'ya direkt erişimimiz vardı. Ama şu an x k eksi bir olduğu için şu an k'yı birden başlatmamız gerekiyor. Ve o ifade de aslında bizim için neyi ifade ediyor? Xk eksi bir parantezine alırsam eğer ben bunu xk eşittir x birden x sıfır çarpı şuradan bir bir geliyor. Şuradan bir eksi beş çarpı dt ifadesi geliyor. Çünkü k eksi birimiz artık sıfır. Ve nokta nokta yaparsak bizim genel formumuz aslında ne olacak yine burada? Xn eşittir x sıfır çarpı bir eksi beş D t'nin üzeri n'lisi olacak. Aynı şekilde arkadaşlar central difference'a bakıyorum. Şöyle. Bu sefer x dot'ım denklemi burada. Onun yerine direkt ne yazıyorum? Xk artı bir eksi x k eksi bir bölü dt ifadesi eşittir. Eksi beş çarpı. Peki buraya ne yazacağım? En düşük terimi yazmam gerekiyor. Xk eksi bir. Şimdi central difference'da aslında farklılık olduğunu düşünebilirsiniz. X K'da olduğunu düşünebilirsiniz. Aslında öyle değil. X K eksi bir yazmazsanız burada kesinlikle hata yaparsınız arkadaşlar. Eğer ki en düşük terim buysa gidip en düşük terimi sağ taraftaki yere, yani o anlık state değerine bizim yazmamız gerekiyor.
O yüzden bakın buradan ben bunu yaparsam burası bu arada iki D T olacak. Ben bu ifadeyi yazarsam bakın burada ne olacak? X K artı bir eşittir X K eksi bir artı şurada bir ne olacak? D T olacak. Ve D T'nin içerisinde bir eksi e, D T'nin içerisinde pardon D T'nin yanında eksi beş çarpı X K eksi bir olacak. K eksi bir olacak. Peki bunun genel formunu ben nasıl yazarım? X K artı bir eşittir X K eksi bir parantezinde ne olacak? bir eksi beş, burada tabii iki olacak. Şurada iki dt çarpı eksi beş olacak. Burası eksi beş çarpı iki çarpı dt değeri olacak arkadaşlar. Ve bunun en genel formda n'li formunu yazarsam eğer ben buraya x n burada ne olacak? X yine sıfır. Çünkü k eksi bir olacak ki burada. Yine x sıfıra bağlı olacak. Bir adım ileri bir adım ileri. bir eksi beş çarpı iki çarpı dt'nin üzerli n'lisi olacak arkadaşlar. Şimdi buradaki fark şu. Xk artı birin içerisine bakın. Xk eksi bir dediğimizde bir eksi beş çarpı iki dt kadarlık bir kısmı ekleme yapmaya çalışıyoruz burada. Ve burada bakın x sıfır dediğimde k eksi birin bakın şu denklemini bir defa daha burada açacağım. Şu xn x sıfır var ya burada. Aynı bu şekilde bu genel formu bir kere daha genişleteceğim bir sonraki denklemde. O yüzden bakın şuraya alıyorum. Şöyle. Hepsini kopyalıyorum. Şöyle. Şurada gidiyorum arkadaşlar. Silgiyle temizliyorum bunların hepsini. Arasındaki sadece farkı göstereceğim burada. Central Difference ile ikisini. Şöyle. Hepsini bir daha seçeyim. Şu formun içinde. Bu backward'tı. Bir öncekine geliyorum tekrardan. Şu da bizim bir sonraki durumumuzdu. Yani central'ımızdı. Onun da şu kısmıyla işlem yapacağım. Bakın. Bunu siliyorum. Şimdi bu central'ın işlemlerini bir daha tekrar edeceğim arkadaşlar.
Şimdi bakın burada x'i sıfırlamak için k'ya bir vermemiz gerekiyor. K'ya bir verdiğimizde bakın burada ne olacak bu? X ikiden başlayacak arkadaşlar. X ikiden başlayınca bu, bu x sıfır olacak çarpı bir eksi beş çarpı iki çarpı dt olacak bakın. Eğer x üçe geçersek biz burada bu x bir olacak çarpı buradan olacak bir eksi beş çarpı iki çarpı dt olacak. Şimdi bakın bizim elimizde x bir var mı burada? Şu anda yok. Onu nereden almamız gerekiyor? Bir adım ileri gidiyorsak eğer arkadaşlar bunun değerini de bizim initial condition olarak vermemiz gerekiyor burada bakın. x sıfır ve x biri initial condition olarak vermemiz gerekiyor. Bu, bu parametrelerin hepsini hesaplayabilmek için. Neydi? Central'da bakın. Ya da centered'da. Eğer bu ikisini vermişsek bakın arkadaşlar x dört diyorum burada. X iki çarpı bir eksi beş çarpı iki çarpı dt yapıyorum. Aynı şekilde bakın x bir olduğu için burada x birin değeri de bir initial condition olduğu için aslında buradaki ifadenin içerisinde yine initial condition'ın değer geliyor. Ancak x ikide ne gelecek bu sefer arkadaşlar? Bakın dikkat edin. x sıfırın değeri gelecek. X sıfır çarpı bir eksi beş çarpı iki çarpı dt. Bir de bundan bir tane daha var. Karesi olacak bakın. Peki x beşte ne gelecek arkadaşlar? Eşittir. X beşte de ne yazmam gerekiyor? K artı birdi bu. Burası x üç çarpı bir eksi beş çarpı iki çarpı dt olacak. Ve x üçün değeri bakın x birli. Gördünüz değil mi? X üçün değerini direkt yerine koyduğumda x bir çarpı bir eksi beş çarpı iki çarpı dt'nin karesi olacak bakın. Ve bu böyle böyle devam edecek. Bakın birinde x sıfırı, birinde x biri, birinde x sıfırı, birinde x biri olacak. Zaten hata değerini aslında bu adam bu şekilde azaltıyor arkadaşlar. İki tane initial condition verdiği için burada bu ifadelerin hepsi çözülebilir bir formda bizim için ifade edilebilecek duruma geliyor. Çünkü biz ilk iki değeri zaten biliyoruz burada. Ama diğerinde sadece bir tane değeri bilip ondan sonra yaklaşım yapmaya çalıştığımız için buradaki ifadeye bakın. Şöyle. Ya üstte kalıyor bu ya altta kalıyor. Ama ben iki tane değeri verirsem bir şurayı bir de burayı verirsem bakın buradan buraya bir çizgi çiziyor. Buradan buraya bir çizgi, buradan buraya bir çizgi, buradan buraya bir çizgi. Yani bir üstten bir alttan çizgi verirsem ben bu ifadeye central olarak, centered olarak aslında bu ifadenin en doğru halini biz çıkarmış, elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani forward difference ileri yönlü olarak çalışıyor, backward geri yönlü olarak çalışıyor ama hepsi bir adım gerisindeki ifadelerden çıkarılıyor. Ancak central'da yani centered yani ortalanmış değerde bizim ifadelerimiz bir birinci ilk koşulla bir de ikinci ilk koşulla yani x sıfır ile ve x bir ile oranlı olarak aşağıya doğru paralel bir şekilde devam ederek hesaplanmaya devam ediyor. Zaten buradaki avantajın da en büyük sebebi bu oluyor arkadaşlar.
Şimdi bir sonraki derste bir durum uzay modelinde bunun nasıl gösterileceğini, nasıl modelleneceğini size anlatacağım. Çünkü bizim uğraşacağımız sistemlerin çoğu aslında state space'li, durum uzaylı olacak. Bir MATLAB function içine genelde bir şeyler yazarken bize bunları kullanacağız ya da bir sistemi çözerken bunları kullanacağız. E, bu yüzden bunların çözümünün de burada nasıl yapılacağını size detaylı bir şekilde aslında anlatacağım arkadaşlar.